Sizlerle birlikte tabii ki oynuyoruz. Ben şunu bir silelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle ben size bir göstereyim. Yeşil değil de sarı yapalım. Daha belirli. Donem tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane Clash Royale var. Draw on Scare var. Mobizen. 101 okey ve Clash Royale yine. Böyle şeylerim var. Bir saniye. Bir dakika bir kapatsam. Hemen arkadaşlar bir saniye. Şöyle tamam. Bir saniye yine ya. Şöyle bir sildim arkadaşlar şimdi. Yukarı çıkacağım. Ama olmuyor. Dur şimdi şöyle. Silgiyi de kapatalım. Oo, ok tamam şimdi iyi. Şöyle yukarı çıkacağım ben. Bir saniye ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bir like attıysanız çok mutlu oluruz. Clash Royale'e gidemiyorum. Neden? Clash Royale'e giremiyorum. Arka durduruyorum bir saniye. Arkadaşlar şimdi anladım oyunu. Bak Clash Royale'e girelim. Yani şöyle bir açalım şunu. Tamam artık. Ha tamam şimdi şunu. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir Clash Royale adamımız var. Bak burada zaten Clash Royale yazıyor, görebilirsiniz. Böyle daha belli bir renk istiyorsanız yapabilirim tabii ki. Yani isterseniz. Yaparım. İsterseniz ben şöyle koyu bir yeşil olsun tamam. Ben şimdi tamam, bu sefer iyi gözüküyor. Şurada bakın burada yeşiller var. Burada şey silelim bakalım. Hadi gir ya. İşte bu uygulama gerçekten iyi. Kapatalım. Ya yanlışlıkla yapıyorum arkadaşlar. Bir saniye şunu kapatayım ben. Şimdi şunu bir şey yapalım. Savaş şimdi. Savaş başlıyoruz arkadaşlarım. İsterseniz çizmeye başlayalım bile. Vay vay vay. Adamımız var. Tamam şimdi hemen şöyle bir yapalım. Bundan alakası var mı? Yokmuş tamam. Şimdi arkadaşlar bir atalım adamımızı. Şöyle. Artık bir Mensa G6 Presa, yani öyle bir arkadaşımız şu an videomuza dahil. Yani şu an arkadaşlar videomuza dahil bir arkadaşımız. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar yine sizlerdiniz. Kapandı az önce. Video kapanmadı tabii, onu sanmayın da.
Ay bakın şimdi şöyle bir şey var. Ta ta ta. Yeni mod. Burada bir dörtlümüz var. Ta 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 ta. Çıkacak. Hadi. <laughs> Neyse. Hemen arkadaşlar çöpe atalım hepsini. Tamam. Şöyle kapatalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, savaşmayacağız arkadaşlar. Bizlere burası değil, Red Ball 4 oynayacaktık. Red Ball 4'ümüz hemen buradaymış. Red Ball 4. Ta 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 ta. Vaça vaça. Başladık. Sanıyorum. Evet, başlamış sayılırız. Devam ediyor video. Ediyormuş arkadaşlar. Ben bunun sesini açacağım çünkü ben bunun sesini şarkı dinliyordum, o yüzden kapatmıştım. Açacağım. Şunu da bir açayım hemencik. Evet, ben şimdi şunu görüyorsunuz ki şu 42'yi yapamadım. Onu yapacağız bugün. Sesini de açarım. 45'ten boost'tayım ben arkadaşlar. Yani şöyle bir sesini de açalım. Hemen açtık sesi. Şöyle. Dön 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 dön. Hop, tamam, şimdi oldu. Geri kalanları kolay arkadaşlar. Ama boss gerçekten zor. Ama şaşmamalı. Evet, gittim. Normal diye düşünüyorum. Yine gittim. Arkadaşlar hep gidiyorum ben ya. Aa, yine gittim. Arkadaşlar gittim. Gittim gidiyorum. Aha. Evet. Son bir canım kaldı arkadaşlar. Ama çok dikkatli olmalıyım. Şöyle. Öyle. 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 Böyle işte. Ne gitsin bu? Hoppa. Fıçak. Hoppa. Bye bye. Böyle yaptım arkadaşlar yani şimdi ben gidiyorum. Şimdi çık bakalım buradan. Oh bye. Ya yine böyle gösterdim. Taş. Çık çık. Ben burada çok zorluyorum. Çok zorluyor burası beni. Bayağı zorluyor hem de. Ben burayı bir kere geçmişim de nasıl hatırlamıyorum. Vaca vaca. Çıkra. Vaca vaç. Öldürsem vallahi çok güzelim. No. Aha, buralar aha.
Heh. Biraz neydi? Aha. Şunları da duracağım şurada. Aa! Gittim. Aa, ben bak yine unuttum. Ay bak yine oynayacağız. Maalesef. Şu oyunlar yok ki benim. Aa var. Bunu oynayalım. Yani bu da şakacalık bir. Dan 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 dan. <laughs> Ne güzel yandım. Evet, bundan sonra bu videoyu bitireceğim, bu bölümü geçince. Bitireceğim arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok sıkıldım ben. Biraz dondurma yiyeceğim. Bir tarzım benim dondurma yemek. Şöyle bir tane koyduk mu? Bunu da buraya koyacağız. Çok açık alan var. Çok alan var gerçekten. Evet. Yani yine oynuyoruz. Bundan buna ya da bunu da yanarsam videoyu kapatacağım. Bu ne ya? Ben dezer vardı arkadaşlar. Ben bunu devre dışı bıraktım ama. Onun yerine benim Play Store'um var. Yani şarkı yükleme yerinde de işte şeyim var benim. Şarkı evrenim var. Evet, ben şimdi bunu da yenersem gideceğim demiş ama o sizin için tam değil. Hadi bakalım. Bundan geçersek yapacağız. Arkadaşlar yani artık kendim göstermeli videolar yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar babam kızdı yani bana. Burada videomuzu bitirelim. Bir dahaki videomuzda yanlışlıkla başladım. Bir dahaki videomuzda burada kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok olur. Burada bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.